Çin neden son bir yılda deli gibi altın topluyor? Son 12 ayda Çin, dünya altın piyasasına adeta çöktü. Bugün Çin, dünya altın rezervlerinin %12'sinden fazlasına sahip. Merkez Bankası'nda yaklaşık 2300 ton altın tutuyor. Altın dünyada kimseye hesap vermeyen tek gerçek güç rezervi. Ve Çin, doların gelecekte zayıflama ihtimaline karşı sessiz ama dev bir kalkan örüyor. Ama sebep sadece bu değil. Neden mi? Çünkü dünya değişiyor. ABD ve Avrupa Birliği'nin Rusya'nın rezervlerini dondurması tüm ülkeler gibi Çin'i de tedirgin etti. Bu yüzden Çin dev dolar rezervlerine rağmen hızla altına dönüyor. Üstelik sadece alıcı değil, dünyanın hem en büyük altın üreticisi hem de tüketicisi konumunda. Bir de BRICS gerçeği var. Brezilya, Rusya, Hindistan, Güney Afrika ve yeni üyeler. Hepsi altına dayalı yeni bir küresel para tartışıyor. Yeni bir ekonomik düzenin kapısı aralanıyor ve Çin bu kapıyı ilk açan olmak istiyor. Ama iş sadece ekonomi değil. Bu hamle bir jeopolitik alarm niteliğinde. Tayvan üzerindeki gölgeler, Güney Çin Denizi'ndeki çatışma kokusu, ABD ile bitmeyen ticaret savaşları. Çin tüm riskleri gördü ve tek bir karar aldı. Hazırlan. Şimdi topladığı her altın külçesi bir krize, bir savaşa, bir ekonomik baskıya ya da küresel bir sarsıntıya karşı sigorta. Çin artık sadece altın biriktirmiyor, kendi oyununu kuruyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.